Arkadaşlar, yine ben geldim. Şu anda karşımda kim var bilin bakalım. Kardeşim. İşte telefondan oynuyor. Bu yüzden böyle çekeceğim. Yani oradaki sesleri boş verin siz. O zaman geçelim. O zaman bunu boş verip yeni bir açılış yapacağım. Bozuldu açılış. Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber ben buradayım. Bu sefer yeni komutlarım var arkadaşlar. Yaratıcı moda geçeyim. Zaten öncekinde duyurdum. Kardeşim telefondan. Bakın buraya. Buraya Celal'da habersiz bir şey yapmıştık. Anlayan o başka bir video konusu. Şimdi size yeni komutları göstereceğim. Bu özel komut. Bunu en sona sakladım. Bu komut blok alma komutu. Dur, ben zaten komut bloğu var. Bekleyin. Bakın. Komut bloğu. Ve onun komutu da bu. Bakın. İyi bak. Tamam. Şimdi sırada da şimşek komutu var. Kendine şimşek. Dur şunu yenile yapalım. 5. 50 değil, 5. Ha. 5. Arkadaşlar biraz boğazım ağrıyor. Kusura bakmayın sesim için. Kusura bakmayın sesim için, birazcık boğazım ağrıyordu. Şimdi bu ne komutu? Bak. Bu kendine şimşek, bu da karşıya şimşek. Şöyle yapayım şunu. Bakın. Böyle yapabilirsiniz. Hatta kodu iyice göstereyim ben size. Herkes de güzel. Şimdi bu komut ise deprem gibi bir şey ama deprem değil. Ekranı sarsıldı. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda başım dönüyor. He, sonunda durdu. Dur şuraya ben şunu yapayım. Neydi lan? Neydi?
Yok, bulamadım onu. Burada mı? Yok. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bu uçma komutu. Hatta bakın göstereyim. İyi bakın. Şöyle. Uy, uçuyorum. Arkadaşlar, diğer videoda da el hareketi komutlarını göstereceğim. Haberiniz olsun yani. Evet arkadaşlar, bu da bariyer alma komutu. Bakın. Böyle. <laughs> Şu anda uçmuyorum. Görüyorsunuz. Bariyer yani, bu gerçek bariyer. Bakın. Bununla arkadaşlarınızı falan trolleyebilirsiniz. <laughs> Bakın, bunun komutu da bu. Gördüğünüz gibi. Şimdiki sırada özel komutu. Birazcık buraya köylü çağırmam lazım. Şöyle. Bakın, dikkatlice izleyin. Hepsine şimşek çarptı. Bu komutu da bu. Bakın. Yaptıysanız eğer ki video kapat. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.